Çok güzel buralar, güzel yerlerimiz.
Hayvanlar zaten görünüyor. Çok güzel bir yer yapmışlar.
Hayvanların çok iyi ortamda bakıldığı, beslendiği, özellikle hayvanın da eziyet görmeden hijyenik bir şekilde kesimi yapılıyor ve kendilerine hiçbir iş düşmeden sadece etlerini alıp gidiyorlar.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce hummalı bir çalışma yürütülüyor. Avrupa yakasında iki, Anadolu yakasında üç olmak üzere toplam beş kesim tesisinde ekipler kurban ibadetini yerine getirecek İstanbullular için hazırlıklarını sürdürüyor.
yirmi beş araç, yüz on sekiz personelle bu alanların temizliği bayram süresi ve sonrası devam edecektir.
üç yüze yakın padokların ve sosyal donatıların çelik konstrüksiyon bakımları, kesim merkezleri, monoray bakımları, vinç calaskal bakımları, atık su üniteleri ekiplerimizce bakım onarımları yapılarak hizmete hazır hale getirildi.
Vatandaşın hayvanları satması için ahırlarını, padoklarını hazırlıyoruz. Çobanların yatma yerinden onların temizlik ihtiyaçlarına kadar bütün alanlarını hazırlıyoruz.
Biz üretici olarak yerimizden çok memnunuz.
İ B B Kurban mobil uygulamamız var. Bu uygulamamızda İstanbul'a gelen hayvanların kulak numarasını girerek hayvanın geçmişini, nereden geldiğini sorgulayabiliyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurban satış ve kesim yerlerini sorgulayabiliyorlar. Burada kurban kesecekler için sıra numarası ve hayvanlarının takibini de yapabiliyorlar.